Merhaba arkadaşım. Bu videomuzda Ata Yayıncılık Ben Korkmam 6. Sınıf Türkçe Soru Bankası'nın söz gruplarında anlam ünitesinin deyimler, atasözleri ve özdeyişler bölümü üzerinde duracağız. Deyimler içindeki sözcüklerden en az birinin genellikle gerçek anlamından uzaklaşarak yeni bir anlam kazandığı kalıplaşmış söz öbekleridir. Deyimlerin bazı özellikleri vardır. Deyimler kalıplaşmış sözler olduğu için sözcüklerinin yeri değiştirilemez, bir sözcüğünün yerine başka sözcük getirilemez ya da deyimden sözcük çıkarılamaz. 10 parmağında 10 hüner deyimi 5 parmağında 5 hüner şeklinde kullanılamaz. Dağdan gelip bağdakini kovmak deyimi bağdan gelip dağdakini kovmak şeklinde yazılamaz. Güvendiği dağlara kar yağmak deyimi dağlara kar yağmak şeklinde kısaltılamaz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde deyim açıklamasıyla birlikte verilmiştir? Sen bizimle gelme, sonra bize ayak bağı oluyorsun. Ayak bağı olmak, engel olmak anlamında kullanılan bir deyimdir. Cümlede açıklamasıyla birlikte verilmemiştir. O tabloyu alabilmek için kesenin ağzını biraz daha açmalısın. Kesenin ağzını açmak, bol bol para harcamaya niyetlenmek anlamında kullanılan bir deyimdir. Cümlede açıklaması verilmemiştir. Arkadaşım Özgür gözünü daldan budaktan sakınmazdı. Gözünü daldan budaktan sakınmamak, cesur olmak anlamında kullanılan bir deyimdir. Cümlede açıklaması verilmemiştir. Annem babam gözümde tutuyor, ikisini de çok özledim cümlesinde yer alan gözünde tütmek deyimi, çok özlemek, hasret duymak anlamında kullanılan bir deyimdir. Cümlede açıklamasıyla birlikte verilmiştir. Dolayısıyla doğru cevabımız A'dır. Deyimler en az iki sözcükten oluşur. Bazı deyimler ise cümle halinde olabilir. Kaşlarını çatmak, kanter içinde kalmak, ayıkla pirincin taşını. Deyimlerin çoğuna mecaz anlam hakimdir. Nadiren tamamı gerçek anlamlı deyimler bulunur. Göze girmek deyiminde sözcükler mecaz anlama gelecek şekilde kullanılmıştır. Çünkü burada anlatılmak istenen birinin gözüne girmek değil, onun beğenisini kazanmaktır. Sır saklamak deyiminde sözcükler gerçek anlamlarında kullanılmıştır. Bazı deyimler anlamca birbirlerine yakın ya da karşıt olabilir. Görmezlikten gelmek deyimi ile göz yummak deyimi anlamca birbirine yakındır. Eli açık deyimi ile eli sıkı deyimleri karşıt anlamlara gelmektedir. Aşağıdaki deyimlerden hangisinin anlamı yanlış verilmiştir? Boy ölçüşmek, yarışmak anlamına gelmektedir. Boy göstermek, görünmek, boyatmak ise uzamak anlamlarını taşır. Boy vermek, gösteriş yapmak değil, büyümek anlamına gelmektedir. Dolayısıyla cevabımız D'dir.
Deyimi oluşturan sözcüklerin gerçek anlamlarıyla da cümle içinde kullanılabileceğini unutmayalım. Bu iş yerinde her konuşması müdürün gözüne batıyordu cümlesinde gözüne batmak ifadesi deyim olarak kullanılmıştır. Kirpiğim gözüme batınca gözüm kanlandı cümlesinde ise gözüne batmak ifadesi deyim olarak değil gerçek anlamıyla kullanılmıştır. Deyimler bir durumun tespitini yaparken atasözleri tespit edilen durumla ilgili bir de yargıda bulunur. Arap saçına dönmek deyimi işlerin karmaşıklaşması anlamında kullanılırken acele ile yürüyen yolda kalır atasözü iş yaparken acele edenin şaşıracağını, işini bitiremeyeceğini belirtir. Kalıplaşmış söz uzun bir tarihi dönem içerisinde söylene söylene şekillenmiş, tüm toplum tarafından bilinen, söylendiğinde herkes tarafından anlaşılan ve belirli bir durumu anlatmak için kullanılan sözdür. Kalıplaşmış sözler dilin çok eski devirlerinde ortaya çıkmıştır ve bu yüzden değiştirilemez. Deyimler, atasözleri, ikilemeler en bilinen kalıplaşmış söz türleridir. Belli durumlarda söylenmesi gelenek olmuş toplumun yaşamına ve kültürüne ışık tutan sözlere kalıp sözler denir. Dilimizde sıkça kullanılan kalıp sözlerden bazıları şunlardır. Günaydın, merhaba, hoşça kal, görüşmek üzere, nazar değmesin, bize de buyurun, senden iyi olmasın, rica ederim, benden söylemesi, kusura bakma gibi.
Evet arkadaşım, deyimler konumuz burada sona erdi. Konuyla ilgili etkinlikleri ve soruları Ata Yayıncılık Ben Korkmam 6. Sınıf Türkçe Soru Bankası'ndan çözebilirsin.